Şey yapacağım, secde edeceğim. Kale. Ne burası? Ben burayı okuyamadım.
Kâle era'eyteke.
Ha, T değil mi o?
Evet.
Ha, ulan geceli benim gözüm.
Evet.
Ya Allah Allah. Eraeyteke hâzellezî kerremte aleyye. Benim üzerime şerefli kıldığım bu mu? <laughs> Allah alçak ya. Bu şeytanın sözü devam ediyor. El kâf la mevdu'a leha. Teyid için. Ben erayneke okuyunca gözüm tam ayırt etmiyor. لِأَنَّهَا ذُكِرَتْ لِلْخِتَابِ te'kiden. Yani muhataba tekid olarak. Yani sen bunu mu bana üstün kıldın? Hâzâ mef'ulun bih vel mâna ehbirni an hâzellezî kerremte aleyye. Şu bana üstün kıldığını anlat bakalım. <laughs> Ey faddaltehu üstün kıldın. Bime kerremtehu aleyye ve ene hayrun minhu. Neyle bana üstün kıldın? Ben ondan hayırlıyım. Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın. Allah Allah. Fehudife zâlike ihtisaran. Kısa olması için bu hasfedilmiş bu kısım. Böyle aslında yani halakteni min nar. Lidelaleti ma tekaddeme aleyh. Daha önce geçen ifadeler bunu gösterdiği için. Sümme ibtedâ fekâle. Allah Allah. Sonra yeni bir cümleyle başlıyor şeytan. Leyin ehharteni. Yani biraz benim bu azabımı geciktirirsen, süre verirsem. Ve bila ya, yani ehharteni okuyan da var. Yani biz Kufi ve Şami ehharteni okumuşuz. Diğerleri leyin ehharteni okumuş. Ve lamu mevtuatun veya muti'etun lil kasemil mahsuf. Hasfedilen bir yemine hazırlama lamı. Okumuştuk bunu.
Yani sanki bir yemin gibi değil mi hocam?
Ha, yemin gibi. Yemin olsun ki eğer sen bana biraz müsaade edersen ila yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar leahtenikenne zürriyetehu. Ben Adem'in zürriyetini, secde emrettiğin Adem'in zürriyetini aldatarak yani kökünü keseceğim. Kökünü kurutacağım. Ehtenikenne ama yani leesta'silennehum bi ihvaihim. Onları aldatarak köklerini keseceğim. İlla kalile, az bir grup istisna. Ve hum el muhlasun. Allah'ın ihlasa muvaffak kıldığı kişiler hariç. Kîle min kulli elfin vahid maalesef. Her bin insandan biri. Öyle değildir inşallah. Ve innemâ alimel mel'ûnu zâlike bil i'lâm. Allah bildirdiği için mel'un şeytan bunu biliyor. Ev veya şu mana olabilir. Ra'a ennehu halkun şehvaniyyun. Yani insanoğlunun şehvetine düşkün bir varlık olduğunu görmüş.
Kale izheb. Cenab-ı Hak da buyuruyor, defol git. Leyse mine'z-zehabillezî huve dıddul meci. Gelmenin zıddı olan değil bu. Yani ve innemâ mana imdi li şe'nikellezî ihtertehu. Yani seçtiğin yola devam et. Anladın? Seçtiğin yola. Hidlanen ve tahliyeten. Yani aletle ve şereften yoksun olarak. Ben öyle anlıyorum tahliyeteni. Sümme akkabehu. Sonra da arkasından getirmiş Kur'an. Bizikri ma cerrehu su ihtiyarihi fekale. Onun iradesini kötüye kullanmasıyla başına geleni zikrederek fekale şöyle buyurmuş. Femen tebi'ake minhum, kim insanoğlundan ey şeytan sana uyarsa fe inne cehenneme cezaukum, sen ve onların cezası cehennemdir. Ve takdir fe inne cehenneme cezauhum ve cezauke. Senin ve onların cezası cehennemdir. Sümme gullibel muhatabu alel gayib. Sonra da taglip sanatı yapıldı. Yani mevcut olanlar sanki hepsi mevcut gibi düşünülüp fekile cezaukum. Aslında bir kısmı yok henüz, gayip. Vantusibe mansup oldu. Cezaen mevfura. Tam bir ceza ile ceza, tam cezadır size cehennem. Ey muvefferan bi idmari tucazevne. Yani gizlenmiş. Yani cezalandırılacaksınız. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Ya çok güzel ya. Ya.
Hocam save highlights yapıyorum.
Ne?
Save highlights.
Aynen, aynen.